Doktor bulamadı bana ilacı, anam ilacı. Baştabip geliyor yaramdan acı, anam ay acı. Hasta düştüm yüreğime, dert oldu, anam dert oldu. Ellerin vatanı bana yurt oldu, anam yurt oldu. Mezarımı kazın bayıra düze, anam ay düze. Yönünü çevirin sıladan yüze, anam vay yüze. Yönünü çevirin sıladan yüze, anam vay yüze. Benden selam söyle sevdiğinize, sevdiğinize. Başına koysun karalar, ağlasın, anam ağlasın. Gurbet elde kaldım diye ağlasın, anam ağlasın. Garip kaldım yüreğime,
Odaya çekildi.
Halil.
dert oldu, anam dert oldu.
Odaya çekildi. Odaya çekildi.
Ellerin vatanı
Beni niye seviyorsun?
Odaya çekildi.
bana yurt oldu, anam yurt oldu.
Ses kapandı.
Söyleyecek mi sence?
Söylesin söylesin.
Ya söylemesin.
Ya söylesin ya, bir haftadır bekliyoruz.
Ya söylerse dizi biter.
Bir şey olmaz. Bir şekilde uzatırlar onlar.
X kredi kartı sahipleri yaşadı. Şimdi farklı günlerde ama aynı saatlerde 4 kez 129 TL ve üstü akaryakıt alanlar 100 metre geri gittiklerinde yapacakları market harcamalarında elde ettikleri puanları fi tarihine kadar kullandıklarında eski televizyonlarını yenisiyle değiştirebiliyor, mobilya alışverişlerini ikiye bölebiliyorlar.
Kimsenin anlamadığı kampanyalar sunan kredi kartı reklamlarını sevmiyorsunuz, değil mi? Ama kredi kartının getirdiği fırsatları da seviyorsunuz. Biz de öyle. Peki bir kredi kartı olsa